Ay Uzamı ve Şiir. Hayrettin Taylan. Bazı kelimeler şairin şiir kaderidir. İmgeler sonraki nesillerin hafızasında psikososyal bir yer açar. Her çağrışım bizi yeni düşünüş ve yeni manaya götürür. Toplumun sosyokültürel kimliği o dönemde yaşayan şairlere de yansır. Çevre, eşya, eşya, insan, kültürel mitler ve kozmik bağlar iç içe yazanın bilinçaltı haritasını oluşturmuştur. Şiir ve şair ferdidir. Ancak bu ferdiliğin sosyal ekolojisini göz ardı edemeyiz. Şairin sosyal ve kültürel tarafını besleyen temel unsur yaşadığı çağ, toplum ve kültürün erkleridir. Her edebi eserde milletin kültürü, yaşadığı çağın nitelleri vardır. Şairin karakteri, yaşadığı sosyal ekoloji, ulusal bağlar, beslendiği ilmi, dini, ruhsal bağlaşıklıklarla oluşur. Edebi eserin inşasında şairin dünyasına ait unsurların yanında yaşadığı toplumun nitel yansımaları da var. Şairin karakter coğrafyasındaki her şehir, her olgu, her algı, her dinamik şiirin bir ögesidir. Çocukluğundaki geleneksel bağlar, kendi milletine ait ortak unsurlar eserinde iz bırakır. Onun ruhunu, zihnini, kalbini besleyen her dinamik şiirde yerini bulmuştur. İmgeler coğrafyanın sosyodinamiklerine göre farklılık gösterir. Şairler yaşadığı çağın sosyal ekolojisinden mekan, zaman, dini hayat, tarihi hadiseler, kültürel zenginlik ve değişim, medeniyet tasavvuru ve benzeri beslenir ve onlardan etkilenir. Bu beslenişleri üst yetenekleriyle belagat, ahenk unsurları ve yeni imgelerle aktarırlar. İşte bu bağlamda ay uzamı köklü bir şekilde her devirde şiirde derin izler bırakmıştır. Dehanın kaynağı sadece imgelemdir. Eugène Delorix. Ay imgesi fiziki ve sosyal ekolojinin kozmolojik çağrışımı olarak karşımıza çıkar. on sekiz bin alem içinde ontolojik varlığı olan bir kavramdır. Ay uzamını pragmatik düşüncelerle açıklamak yetmez. Onun şiire kattığı anlamı, onun manaya kattığı derinliği, onun psikanalizme yansıyan yönü, onun ruhsal beniş, beslenişlerdeki değeri, onun ve şairin kelamlarındaki izini düşünerek değerlendirmek gerekir. Ay içime düşüyor, sizi farkında değilsiniz. Sümerli şair Gozam İnguşi'ye ait bu dizeyle başlar ay imgesinin kozmik çağrışımları.
Ay ilk çağ uygarlıklarında ve eski Türklerde büyük bir öneme ve değere sahipti. Türklerin şamanizm inancına sahip oldukları dönemlerde düzenlenen şölenlerde şamanlar ay için dualar ve şiirler okurlarmış ve yine aya bakarak geleceğin yağışlı, bereketli olup olamayacağını söylerlermiş. Hilal şeklindeki ayın iki ucu aşağıya doğru bakıyorsa o ay yağışlı, iki ucu yukarıya doğru bakıyorsa o ay kurak olacak demekmiş. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan Divan-ı Lügati Türk'te ayın çevresinde bir hale belirmesinin Türkler arasında uğurlu sayıldığını, buna, bunun yağmura işaret olduğunu yazar. Ayın zaaf, acizlik, cehalet, nemime, ahyar ve hareket gibi karakteristik özellikleri vardı. Eski simyacılar gümüşe kamer, altına şems, kalaya da zühre demişler. Bu tabirler divan şiirinde de zaman zaman kullanılmıştır. Klasik Türk şiirinde ay farklı, derin, metafizik mazmunlara, mazmunlarla karşımıza çıkar. Mah, kamer, sipir, bedir, bedr, hilal, mahı taban ayın diğer adlarıdır. Ayın özel bir parlaklığı var. Sevgilinin yüzüne benzetilmesi bundandır. Burada bu parlaklığı veren altın imge güneştir. Onu tümleyen, besleyen uydusu olan dünyadır. Ayın hilal, dolunay, yarımay halleri gibi farklı tahayyülleri var. Her şair kendi şiirinde farklı imgeyle vermiştir. Hançere, kılıca, sevgilinin kaşına benzetilmiş veya sevgilinin yüzü, güzelliğiyle ilgili simgesel bağlar kurulmuş ve klasik bir mazmun olarak devam etmiştir. Ol lahza, ol lahza kim sataştı gözüm zülfü ruyuna, akrep mehi münire vatandır dedim, dedi. Fuzuli. O anda gözlerim zülüflerle kapalı yüzünü görmek istedi ama akrep ayın nuru benim vatanımdır dedi. Görünen yıldız degül, yir yir delinmiştir felek, gün yüzünün hasretiyle tiri ahumdan benim. Gök Necati Bey, gökyüzünde yer yer görünen ışıklar yıldız değildir. Senin güneşe benzeyen yüzünün özlemiyle benim çektiğim ah okları gök kubbeyi yer yer delmiştir. Galiba şimsi cemalin pertevin almış kamer, nuru timsali laitifinde misal olmuş sana. İbn Necar Rıza. Ayın nuru senin resminin nurudur. Bu nedenle ay sana bir misal olmuştur.
Ayrıca Nizami'nin Heftpeyker, Alişir Nevai'nin Sebai Seyyare, Fuzuli'nin Heft Cam, Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın Marifetnamesi, Miraçnameler ve Mevlidler gibi eserlerde ay uzamı ile güzel örneklere rastlamak mümkündür. Eskiden gök cisimlerinin hareketlerine ve meteorolojik olayların gelişimine bağlı olarak da geleceğe dönük kehanetlerde bulunulmuştur. Temelde tabiat olaylarından hareketle yapılan bu kehanetler insanların günlük hayatında belirleyici bir role sahiptir. İnsanoğlunun tabiat olaylarına olan bu merakı zamanla tabiat olaylarını kullanarak gelecekten haber verme konusunda farklı bir yöntem oluşturmasına sebep olmuştur ki buna melhame adı verilmiştir. Türk Edebiyatı'ndaki melhameler hakkında en kapsamlı araştırmayı yapan Şeref Boyraz, melhamelerin işlevlerinden bahsederken şöyle demektedir. Melhameler yazıya geçirilmiş olmanın verdiği avantajla bugün hala yaşatılan kimi inanışların eski şekillerini ve toplumsal değişim nedeniyle artık ihtiyaç duyulmayan ve bu yüzden de unutulan bazı pratik ve inanışları bünyesinde barındırmaktadır. Kanaatimize göre gerçekten de melhamelerin yansıttığı halk inanışları günümüzde de kısmen de olsa etkisini sürdürmektedir. İçinde yaşadığı toplumun inanışlarından haberdar olan, hatta bizzat kendisi de bunlara inanan divan şairleri de şiirlerinde melhamelerdeki halk inanışlarından birçoğuna yer vermişlerdir. Bunlardan biri de ayla ilgili inanışlardır. Bugün bile Anadolu'da ayın doğuşu, büyüyüp küçülmesi, batışı bir takım olaylarla, oluşumlarla bağlantılı sayılır. Eskiden insanlar yolculuğa çıkacaklarında ayın hareketlerine ve konumuna göre hareket ederlermiş. Bu konuda ulaşan, oluşan halk inanışlarına göre ay, Akrep burcunda iken sefere çıkılması doğru değildir. Aşağıdaki beyitte Zati bu inanışa göndermede bulunarak rakibi akrebe benzetir ve ay gibi güzel sevgilinin menzilinin rakibe doğru olmamasını ister. Çünkü ay eğer akrebin menziline girerse bu uğursuzluktur. Hele ki Zati için daha büyük bir uğursuzluktur. Şair aşağıdaki beyitte aynı zamanda daha önce yukarıda ifade ettiğimiz ayın delilleri daha da azdırdığı inancına da telmihte bulunmaktadır. Rakib ile seni görse olur zati deli ey meh. Sefer caiz değil mahun olacak menzili akrep. Zati Divanı. Şiir ferdidir. Bu ferdiliği besleyen milli ve manevi bağlara örnek olması açısından ay ile ilgili deyim ve atasözlerimizi bilmekte fayda var. Sosyal ekolojinin haritasını çizen en güzel merkez deyimlerimiz ve atasözlerimizdir. Deyimler: Ay bacayı açtı. Ay dedeye misafir olmak. Geceyi açıkta, ay, ay ışığında geçirmek. Ay parçası. Aya sen doğma ben doğuyorum der. Aydan arı. Ayın on dördü gibi.
Atasözleri. Ay ayakta, çoban yatakta, ay yatakta, çoban ayakta. Ayı görmeden bayram etme. Ay görmüşsün yıldıza minneti. Ay var yılı besler, yıl var ayı beslemez. Ay ışığında ceviz çırpılmaz. Ay görmüşün yıldıza minneti yoktur. Deyim ve atasözleri gibi birçok bilgenin sözlerinde ay temalı sözler var. Ay, uzamın çağrışımları zihnimizde ve ikinci belleğimizin bilinçaltımızda farklı bir şekilde yer alır. Şimdi ay imgesini kullanan şairlerimizin şiirlerinde kalalım. Ay, Jorge Luis Borges. Zamanın derinliğinde yitip gitmiş o akşam ya da geceden bu yana. Son kez mi? Biliyorum biri çıkıp şöyle diyebilir, günün birinde sana tam da gerçeği söyleyerek. Parlak ayı göremeyeceksin artık. Tükettin yazgının sana bağışladığı fırsatların toplamını. Tüm pencerelerini açsan da dünyanın boşuna. Çok geç artık. Onu bulamayacaksın bir daha. Yaşamımız boyunca keşfeder ve unuturuz o alışılmış güzelliğini gecenin. Biliriz göktedir hep ay. Oysa iyi bakmak gerekir ona. Kim bilir, belki de sonuncusudur. Çeviren Vehbi Taşar. Jorge Luis Borges, içe bakışın varılabileceği görülere götürür. Ufku açar. Burada düşlediği döngüsel bir amfiteyatro var. Metaforlar cümbüşü bizi geçmişe, yaşamın ta kendisine götürür. Ay parlaklığını vurgulamaya gerek yok. Ay zaten parlaklığıyla gecenin niteliği olarak şuurumuzu, bilinç dışımızı tırmalamıştır. Ay ile yazgının fırsatı arasındaki içselliğin ruh yansıması var. Alışılagelmişliğin tüm pencereleri açık. Biz farkında mıyız? Ay göktedir, ay parlaktır. Şair burada tecahül ariflere sığınmış. Oysa iyi bakmak gerekir ona. Kim bilir, belki de sonuncusudur. Farkındalıklar bazen yanımızdadır, içimizdedir, yanımızdadır, ufkumuzdadır. Onların farkına varmadan, sonuncusunu görmeden diğer yolculuk başlayabilir. Ay Işığı, Ahmet Muhip Dıranas. Yüzün beyaz, abajur yeşil, gece mor. Esrimiş kalbim şarkısını söylüyor. Her yanın avuçlarıma dökülüyor, çeşmeden akan suyun berraklığında. Dolaşan bir dudak mı var saçlarını? Ay tırmanıyor zeytin ağaçlarını, sürü bulutlar gece yamaçlarını. Otlayıp yayılıyor gök kırlarında. Üzerinden örtüyü mü çekti bir el? Gece ayaklarından akıp giden sel, seyrine doyulmuyor ruhunun, güzel bu manzara gibi bu ay ışığında.
Ahmet Muhip Dıranas bütün varlıkları güzellik perdesi arkasından görür. Bu şiirde poetik arayışları vardır. Recaizade Mahmut Ekrem tarafından savunulan ve Servet-i Fünun şairleri tarafından yaygınlaştırılan kafiye kulak içindir. Dıranas'ta özgürce görüyoruz. Ahmet Muhip hece kalıplarını duraksız kullanarak geleneğin bazı unsurlarını kırmıştır. Bir de dişi uyak olarak tabir ettiğimiz denemeleri var. Şair alışılmışın dışına çıkmak ve öyle kalmak isteği var. Yüzün beyaz, abajur yeşil, gece mor, esrimiş kalbim şarkısını söylüyor. Her yanın avuçlarıma dökülüyor, çeşmeden akan suyun berraklığında. Şiirdeki poetik arayışların yanında ay imgesini de çağdaşları çok kullanmadığının farkındadır. Tema arayışlarından çıkmıştır ay ışığı. Sevgiliyi özleyiş betimlemesinde doğayı çok güzel kullanmış. Gece ayaklarından akıp giden sel, seyrine doyulmuyor ruhunun, güzel bu manzara gibi bu ay ışığında. Hasretli bir geceyi en iyi özetleyen ay ışığı. Ay, sevgilinin güzel yüzünü, cemalini canlandırıyor. Onun yürüyüşü zihinsel paradoks olarak akıyor. Ay tırmanıyor zeytin ağaçlarını, sürü bulutlar gece yamaçlarını, otlayıp yayılıyor gök kırlığında, coğrafi bir çağrışımdır zeytin. Yalnızlığı ona olan hasreti tabiatın nitel unsurları besliyor. Gezgin bulutlar, ay, zeytin, hasretin üstünü kapatıyor. Koçaklama Köroğlu. Ay yansın ağaçlar güneş tutulsun. Parladı parladı çalın kılıncı. Oklar gıcırdasın ayyuka çıksın. Mevla'nın aşkına basın kılıncı. Köroğlu Epik Dağı'nda avın e, Köroğlu Epik Dağı'nda ayın tesirindedir. Dağlar, gece, orman, onu tümleyen ay, ay yansın ağlar çok güzel epik bir sesleniştir. Güzel bir lef-ü neşr yaparak şiire poetik zenginlik katmıştır. Halk ozanlarımızın şiirlerinde nedense daha güçlü poetik unsur buluyorum. Ay yansın ağlar, güneş tutulsun, parladı parladı çalın kılıncı. Ay ile parlamak arasındaki lef-ü neşr ve tenasüp şiirdeki tematik anlamada katkı sağlamış. Nondole dört Hüsrev Hatemi. Terk et kederi çürüyüşe ey yüreğim. Toplanmasın ürünü, sürünsün tarlalarda. Sürünsün ürünü ayak altında, kalsın tarlalarda keder. Ay doğsun gece üstüne tarlaların, ay doğsun, ay doğsun. Evet, ay doğsun. Ay hep böyle üzerimde dönse, sevgi kalıcı, inanç kalıcı, çürüyen sadece bedense, terk et kederi, çürüsün ey yüreğim.
Non dolet bize zarar vermez anlamında. Hüsrev Hatemi'nin şiirleri teorik ve poetik anlamda güçlü değil. Lakin geleneksel bağlarla batılı bağlar arasında onun şiiri daha çok batıya yakındır. Bu şiirde de batılı şiirlerde olduğu gibi somut bir tema var. Şiirin içindeki dil, morfolojik bağların yanlışlarına değinmeden biraz tema üstünde kalmakta fayda var. Yürek yolculuğunda şair, dünya nimetleri ektiğimiz tarlada. Lakin keder sarmalar ders verir. Hüznün akşamında ay doğmalı. Ay, gece, keder, çürüyen yürek gibi nitel benzerler arasında ay üstünde olması yarının aydınlığını verir. Keder, sabır, yarın aydınlıktır, huzurdur. Ay hep böyle üzerimde dönse, sevgi kalıcı, inanç kalıcı, çürüyen sadece bedense, terk et kederi, çürüsün ey yüreğim. Kalıcı olanlar da aydındır, inanç, sevgi gibi. Üstünde dönmesini istediği aslında bu iki ögedir. Kederi de bitiren sığınış da inanış ve sevgidir. Onun ay imgesindeki parlaklık, sevginin, inancın aydınlık oluşudur. Bu aydınlık sosyal hayatın karanlığında insanı aydınlığa götürür. Ay karanlık, Ahmet Arif. Maviye, maviye çalar gözlerin, yangın mavisine, rüzgarda asi. Körsem, senden gayrısına yoksam, bozuksam, can benim, düş benim, ellere nesi? Hadi gel, ay karanlık. Yalın ve özgün bir dil, kendi tarzına hakim ama hikemi ve poetik açıdan zayıf şiirleri var. Somut gerçeklere dayanan şiiriyle batılı şiire çok yakındır. Onun şiirinde biçimsel derinlik aramak yerine somut manaların tizliğine inmek lazım. Onun şiirinde özgün ruhunun aydınlığını anlatan ay var. Kendine has benzetmelerin imgelerle özgür şey, şiirin tadındadır. Ahmet Arif'in bu şiirinde ayın karanlığı sevgili hasretine bir kaçıştır. Sevgilisine olan derin bağını betimleyip sadakatini anlattıktan sonra onun gelmesini karanlık bir ay ile istemesi iç tepik bir durumdur. Kimselerin görmemesi, onu başkasından kıskanması yanında onun parlak yüzünü sadece kendisinin görme isteği vardır. Dört yanım puşt zulası, dost yüzlü, dost gülücüklü, cigaramdan yanar, alnım öperler, suskun, hayın, çıyansı, dört yanım puşt zulası, dönerim dönerim çıkmaz. En leylim gecede ölesim tutmuş, etme gel, ay karanlık. İçsel karanlığını Karanlık aya yüklüyor. Leyli gecedir zaten. En leylim gecede, leylim sevgili, sevgilinin hüznü anlamında kullanıldığını kabul ederek poetik açığı kapatalım. Sevgilisine olan hasrettir, gerçektir. Lakin çevresel kirlilikten olmalı ki onun ay karanlıkta gelmesini istiyor. Çıyan, puşt gibi ruhsal kirliliği tümleyen sözcüklerle gecenin kederini pekiştirir. En leylim gecede ölesim tutmuş, etme gel, ay karanlık. Her şeye rağmen en hüzünlü, en karanlık, en zor zamanında ay karanlıkken gelmesini istediği bir sevgili var. Tüm dünyayı dolaşmak saatindesin. Ay ışığı su içer birazdan. Ahmet Arif. Her aşk bir ay taşır alnında. Halim Yazıcı. Bilin ki her ay bir Akdeniz, her aşk bir ay taşır alnında. Halim Yazıcı yine poetik, teorik cephesine girersem çok malzeme bulacağım bir şair. Tematik atlastaki renklere bakmakla yetinelim. Ve Bergama'da Atmaca Mahallesi'nde elinde klarnet, elinde bakır, dudaklarının kıvrımı dans, bir kuğu konar konar dünyanın aşklarına. Bu yüzden çingeneler, bu yüzden müzik, bu yüzden hüzün, bu yüzden aşk, bu yüzden Bergama'da doğar dolunay. Ve dikilirse bir gece ansızın Pan, ansızın Zeus, ansızın ölüm. Aslında şiirin tümüne baktığımızda şair Akdeniz kültürünü aktarıyor. Akdeniz'in aşklarını, yaşam felsefesini, renkli ve sıcak hayatını betimleyerek anlatmış. Bu havzanın ay ışığı altında geniş bir sosyal hayatı var. Akdeniz havzasının sosyal dokusunu betimleyerek aktarıyor. Her Akdeniz kendi iklimini, kök boyasını kalbinin yalnızca kendi aşkıyla dokur. Yüreksel yaşayışları Akdeniz'de iklimine götürür. Coğrafyanın sosyolojik çizgisini aktarıyor. Bu sıcak aşklar gönül renkliliğinin nedeni bu sıcak Akdeniz havzasıdır. Bilin ki her ay bir Akdeniz, her aşk bir ay taşır alnında. Ay parlaktır, aydındır, annedir, sıcak düştür. Ay bunları simgeler. Akdeniz böyle paktır, sıcaktır. Anne gibi kucaklayıcıdır. Ay Yolu, Şeref Akbaba. <sighs> Ah Ömer, neredesin adalet şehri? Yıldızlar semada saymakla bitmez. Ay düştü. İşte fotoğrafı duygularımın, kapıldım gecene ay düşü. Hünerin kaçmaksa yelkeniyim mavi denizlerinin. Şeref Akbaba. Sevl demişti dedem, iki Ekber Sultan Dağı, biri Ekrem, biri Sıddık Sultan Dağı, muhaciri muallada tutan dağ, hicret Medine'ye ay yolunda.
Ay, şairimizin karakter haritasındaki birçok gerçeği özetler. Erzurum, gelenek, dinsel bağlar, dava şuurundaki niteller bu imgede kendini bulur. Hatta şairin babası gurbette olduğu için ay annesini de simgeler. Ay simgesel olarak hilali, yani İslam'ın özüdür. Ay imgesi birçok şiirinde vardır. Öz itibarıyla hilale gidiştir. Mutlak hakikatin parlaklığını ay imgesinde bulmuştur. Çağımızın sosyal karanlığı ve kirliliğinden ayın nur parlaklığına sığınıyor şair. Ay, duruş ve duruşma yolculuğunda sabrın parlaklığıdır. Sonrası nurdur, paktır, adil bir mizandır. Birkaç şairin ay şiiriyle çalışmamızı sonlandıralım. Ay vurunca çatlatır göğsümdeki mahşeri, yüzüne ay kırıkları çarpıp uyansın sevdiğim. İsmet Özel. Seni ayın altında unuttular, günlerin eksik bıraktığını ay tamamlıyor şimdi. Uzak sessizliğin ki anı kadar siyah, sözleriyle hicran kuyusuna kapattı beni. Ay nice batsa da meğer insanlar kadar karanlıkta bırakmazmış kimseyi. Ayın altında daha karanlıktır bazı anılar. Haydar Ergülen. Balkonda saatler on iki. Ay ışıkla süsleyip örümcek ağını, minyatür bir cibinlik astı dışarıdaki cama. Ses yok, ses yok, yalnız yukarıda damda bir miyavlama. Ay odaya düşürdü solgun bir yaprağını, lambasız bir masanın üzerinde şimdi süs. Bir vazonun içinden parıldayan bu lotüs. Halit Fahri Ozansoy.